Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugünden itibaren kendi aramızı, iş yerimizi yapmayı çalışacağız. Bu sebeple Gülören köyünden yukarıya, Konukluk köy tarafına, yani Konukluk mevki olan bu araziye dükkan yapmayı düşünüyorum. Gülören köyünde çokça çalıştım ve orada birçok tamir yaptım. Oranın Gülören köyü üne kavuştu. Burada ise karşıda evler var. Şurada yukarıda köyler var. Burada köy var. Daha yukarıda köyler var. Bu tarafın her yerinde köyler var. Buraya gelince iş az olur diyenler de oldu. Gülören ile buranın arası 5 km uzaklık var. Yani iş yeri arası. İş yeri buradan aşağıya gidiyor. Ev ise buradan yukarıya gidiyor. Eve buradan 2,5 km var. Eve. İş yeri ise aşağıda 8 km oluyordu. Git gel 16 km oluyordu. Orada uygun arazi yok. Ve de ben kendi evimize yakın olmasını istediğim için en uygun yer bizim arazi, burayı bulduk. Buraya iş yapmaya, yer yapmayı düşünüyorum. Kaynak bulmamda biraz sıkıntı olacak. O yüzden şu aracım Opel'i satmayı düşünüyorum. Opel Combo 2011 model, 126.000 kilometrede. Gayet güzel araba. Bunu satıp dükkanı bitirmeye çalışacağım. İnşallah hayırlısıyla da bitiririz. Aynı aşağıdaki dükkan gibi 3 bölüm 3 bölüm yapmayı düşünüyoruz. Bir bölüm yedek parça, diğer iki bölümde tamirhane olur. İnşallah bayağı da masraf çıkacaktır. Şu anki bulunduğumuz yer yerleşim içi olmadığı için ruhsat 16.000 TL'ye çıkıyor. Elektrik aboneliği var. 5000 TL, muhasebe falan, bunlarla beraber ortalama inşaat öncesi sanırım 25.000 TL ortalama. Bu parayı bulduktan sonra da inşaat malzemeleri de olacak. O yüzden bütçe, cepteki bütçe yetmeyeceğinden arabayı satmayı uygun bulacağım.
Yerleşim alanları içine inşaat masrafı 5000 TL ediyor. Yerleşim alanı dışına ise gördüğünüz gibi 16.000 TL. Arada bayağı fark varmış. Yalnız bizim evin orada yerleşim alanları çok sıkışık. Oraya iş yeri yapsan toprak bulamıyorsun. Bu yüzden buraya mecbur bulduk. Çalıştığım yerdeki esnaf abimizin kendi arazisiydi. Orayı kullandım, sağ olsun bana iyilik yaptı. Orada bayağı çalıştım. Şimdi o abinin inşaat malzemeleri depo olarak yeri yok. Hemen aşağıda bir yer yapmıştı. O kendisi yapmıştı inşaat dükkanı da kullanacaktı kiralık olarak. Kira olarak ise 1000 TL istediler. Yani benim dükkandaki liftin bölümü kadar yere 1000 TL istiyorlar. Altı üstü bir köyde 1000 TL kira istiyorlar. Hayret bir şey. Neyse ki biz esnaflar sayesinde köyler orada toplanıyordu. Ondan ün kazandı. Sadece bir köyde 1000 TL istiyorlar. Bu yüzden demek oluyor ki yani bir dükkanın üçte birinden 1000 TL istiyorsalar dükkan tamamı dükkandan 3000 TL yılda 35-40 bin TL ediyor. Değil mi? İşte bu sebeple kendi yerimde dükkan yapmayı düşünüyorum. Hem burası sakin olacaktır. Genelde işlerim yoğun oluyor. Daha sakin bir ortam olur inşallah. Bakın burada sadece yukarıda ev var. Burada da yukarıda var. Burada da ırmaktan karşı tarafta var. Özellikle yaz aylarında çok bunaltıcı işler oluyor. Ot motorları. Neredeyse her evde 2-3 tane ot motoru var. Bunlar sabahtan akşama aşırı sıcakta hiç ara vermeden çalışıyorlar. Motorlar böylece yanma, yanlış yağ kullanımı, yağsız çalıştırma, motora rodaj yapmama gibi sebeplerden arıza çıkıyor. Bu sebeple de ot motor işi çok oluyor ama bunaltıcı oluyor. Ben bizzat bunalıyorum. Her tamirci de bunalır. Neyse ki daha önceki araçlarıma da elbette veda ettim. Bu ikinci Opel Combo'ydu. 2 yıldır bizde. Bu sefer buna da veda edeceğiz.
Arabamı ilk alınca şurada hafif bir ezilme. Başka hiçbir yerinde boya yok. Sadece bu köşeden hafif vurma sebebiyle bu parçayı bu parçayı boyamışlar. Bakın tampondaki çatlak da belli. İlk alındığı zaman hafiften vurmuşlar. O yüzden bunu boyamışlar. Boyacı daha biri tembelmiş. Oraya lokal boya yapabilirler, düzeltebilirlerdi ama uğraşmamışlar. İşte Opel Combo. Bunu satacağım. 126.000 km'de. Ön takımı falan hiçbir şey yok. Bir yıl muayenesi var. İnşallah hayırlı bir satış yapabilirim. Bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.